Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte eee FUT Draft oynuyoruz. İkinci bölüm geldi. Hadi başlayalım. Hmm, Hangisini? beş iki iki biri seçiyorum. Oo, Mbappe. Mbappe ile başladık. doksan yedilerle gidiyoruz. İşte yani böyle güzel verir verir verir. Sonunda hı, biter. Bir düzgün versene. İyi çıktı. Yani doksanlık çıkarsa iyi çıkıyor işte bana öyle göre. Şimdi doksan beş A B T, bak bu, bu kartlar biraz önemliymiş. Ben bana göre yani, size göre bilmem. Arkadaşlar Kim Min-jae'yi aldık? Eski Fenerli. Fener'in de, de doğurduğu yani yetiştirdiği bir futbolcu. Ee, Ter Stegen. Ter Stegen sizden daha mı iyi? Evet. Van Dijk. Oo, Jordi Alba. Alba, Alba bunu değiştir. Meder'i aldık. Bismillah. İkinciyi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım gitti. Ya da dur. Oy, Griezmann, Griezmann. Griezmann seni şu Cancelo yerine koyarız ya. Oğlum iyi çıksan. Geç. Ferran Torres bu kadar kötü olamaz. İyi ver iyi. Neyse. Arkadaşlar ben kadromu düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar düzenledim. Hemen başlayalım. Play. yüz altmış iki kazandım. Güzel güzel. Draft Cups. Ben on, önceden birazcık oynadım. Şu anda ikinci, ikinci gününü oynuyoruz. İnşallah kazanırız. Bakalım karşı takım Kane. Ha, az önceki takım ya bu. Az önce ben oynamıştım bu takımla. İnşallah yeneriz. Amerika Birleşik Devletleri'ymiş. Bakalım ilk önce. Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım.
O Valverde kaybetti topu. Bak şu an ilerliyoruz. Topu aldılar. İlerliyoruz. İlerle. Bir kıdım daha ilerle. Aldılar topu. İlerle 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 ilerle. Vur topu. Ne aldılar topu? Geri çekiliyor. Ben geri çekilmeyeceğim. Atağa çıkacağız. Atak. Ter Stegen kurtardı. Abete sarı kart. Gabriel. Nasıl Gabriel? Şimdi hadi ve gol attılar. Oğlum bu ne ya? O Werner mi vardı bende? Ne? Mbappe girdi oyuna. Atak yap. Ee, buradan Mbappe. Kaç takımdan da Hernandez. Kazanan winner Mbappe. Golümüzü atıyoruz. Bay bay. Nereye atabiliriz? Uy, attım bile. Attım bile. Evet evet evet. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Haydi bakalım. Gidelim gidelim. Enes. Bu arada buradan Enes'teki selamlar. Enes'teki yorum yazmıştım en son. Bakmıştır galiba. Bir bir kaldı. Ama kazanan taraf benim çünkü şey oldu. Oynamayacağım. Şimdi kartlardan var. Onları açacağım. Açıyoruz. İtalya. Evet. Böyle bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar size kadromu, yani gerçek kadromu da göstereyim. Bak size koyu almışım. Saksim, Maxim, Valverde, Neymar, Kimi, Kante, Robertson, Ake, Cannavaro, Süle ve sonunda Oblak. Arkadaşlar bu kadardı. Bay bay. Devamını istiyorsanız yapabilirim.